Ülkeden ne istiyorlar? Bu ülkenin ekmeğini yediler. Bu ülkedeki halk ölümüne bu insanları sevdi. Neleri varsa verdi. Karşılığında bizi paramparça edip yok ediyorlar. Bütün tarikat ve cemaatler bütün dünyanın çökeceğini biliyorlar. Maddi, manevi bilerek son manevi seti açtılar. Ve ne yazık ki bunda MHP'li gençleri kullandılar. MHP'yi kullandılar. Gerçek ülkücüler, tekrar söyleyeyim, bu vatana sadakatlerinin bedeli olarak canlarıyla ödediler. Şimdi bütün örgütler MHP'yi basamak olarak kullanıyor. Bu ülkeyi parçalamaya kullanıyorlar. Bütün o ülkü ocaklarının içerisine sızmış askeriye, emniyet, yargı mensuplarıyla aralarında mekik dokuyorlar. Ve bu ülkeyi paramparça etmeye MHP'yi kullandılar. Alanya'da Süleymancı cemaati CHP'yi kullandı, AK'ı kullandı, PKK'yı kullandı, başaramadı Alanya'daki yerimizi dağıtmaya. Yer şehitlerin anısına ülkücü gençlerini, MHP'li gençlerini satın aldılar para karşılığında. Bununla ilgili Alanya'da dosya var. İşimizi verdiler. Halkı üzerimize kışkırttılar ve bayrakları kırdılar. Bu ülkeye ve dünyaya tahribatı MHP'yi kullanarak verdiler. AK Parti bile çok kurnaz. Halkı ayaklandırmaya, halka zulüm yaparken dedi MHP'yi kullanırım, askeriyeyi, emniyeti, yargıyı arkama alırım dedi. Bu bütünlüğün işareti. O yüzden İslam ordularının simgesidir. Aklınızı başınıza alın. Bütün tarikat, cemaatler dünyanın çökeceğini biliyor ve önceden yamyam gibi bu ülkede ne varsa toparladılar, kabileler şehrine çevirip bu ülkeye son darbeyi vuracaklar. Aklı başında birileri varsa acilen harekete geçsin. Burada bile ülkücüleri kullanıyorlar, MHP'lileri kullanıyorlar. Neye kullanıldıklarını dahi bilmiyorlar. Halk o yüzden MHP'den kaçmaya başladı. Görüntüde bir bakıyorlar tek başına iktidara gelecek, bir bakıyorlar ortada kaldılar. Nedeni örgütlerin bütünü MHP'yi basamak olarak kullanıyor. Gelir kaynağı olarak kullanıyor. Gerçek ülkücülere ne oluyor? Toprağın altında kemikleri sızlıyor, feryatları arş-ı alaya yükseliyor. Aklınızı başınıza alın. Bizim dinimiz hak ve adalet içerisinde gelmiştir. Bugün AK Parti'nin %90'ı gitmiş. Refah Partisi'nin %90'ı gitmiş. CHP'nin %90'ı gitmiş. Bütün partilerin %90'ı gitmiş. Çünkü menfaat için destek verdiler. Tarikat ve